Anca. Vay amına. Amerika'da Domino's Pizza'da çalışırken bir tane kurye abi vardı. 20-30 senedir Amerika'da. O da yes ve no'dan fazlasını bilmiyordu. Bu özel bir skill yani. Ya 20 sene bir ülkede yaşayıp hem de İngilizce yani gayet kolay bir dil İngilizce. Nasıl bir cümle kuramazsın ya? Ben telefonlara bakıyordum ya, siparişleri alıyordum. Bu abi de kurye şey demişti bana. Cemre oğlum, Zenci mahallesine gönderme beni. Abi niye ki ya dedim, hani böyle ırkçı bir şey mi var altında? Irkçılıkla hiçbir alakası yok. Adam ekmeğinin peşinde, diyor ki zenciler bahşiş vermiyor oğlum ya diyor. <laughs> Ben de dedim abi tamam da yani ben sadece telefonda konuşuyorum. Nasıl anlayacağım kim zenci kim değil? Dedi ki 3 güne öğrenirsin. Harbiden de 3 güne anlar oldum. Kim şey kim değil, kim zenci kim değil. Seslerinden belli oluyor sahiden. Anlaşılıyor, anlaşılıyor. Domino's çok iyi ya, tavsiye ederim herkese. Ne zaman canım pide çekse Domino's <laughs> söylüyorum. Şeyde Amerika'da biliyorsunuz markalar birbirine isim vererek çakabiliyor. Bu rekabet etiği dahilinde bir şey. Yani BMW Mercedes'in ismini kullanabiliyor reklamında ve Mercedes'e laf çakabiliyor. Mesela bizim Domino's'un da bir reklamı vardı. Papa John's var ya. Domino's işte iki tane yeni ürününü göstermiş. Now who is your daddy Papa John's diye laf çakmışlardı. Çok garibime gitmiş. Yani Türkiye'de şeyi düşünebiliyor musun? Ülker Eti'ye laf çakıyor reklamda hani isim vererek. Olmalı aslında ya. Güzel bir şey. Markaların açıkta birbirine laf sokması. Zevkli yani. Seyretmesi zevkli. Tabii bizde yok öyle bir şey. Dava açılır. Olmaz. Yani Eti ile Ülker'in reklamlarda birbirlerine isim vererek kapışmasını seyretmek hoş olmaz mı? Olur yani. Keşke bizde de olsa böyle şeyler de. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yurt dışında yaşıyorum. Bir kız var, yabancı.